Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Yasin'le ikinci videomuz arkadaşlar. Zaten öbür video söylediğimiz gibi şey yapacağız. E, karakterlerimizin kupasını atlayacağız. E, önceki videomuzdaki karakterler, o zaman bir şey demeyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Yasin bir şey diyecek misin?
Arkadaşlar benim TikTok'ta bir tane hesabım vardı. elli iki takipçim vardı. Onu da hala beğeni atmayı sakın unutmayın.
İsmi ne? Ben
Yasin Yıldız kırk yedi.
arkadaşlar Yasin'i e, TikTok'ta e, şu takip etmeyi unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. E, öbür maç ölmüştü.
<laughs> Arkadaşlar habersiz bir şekilde ölmek çok kötü bir şey olduğunu ben de biliyorum ama yapacak bir şeyimiz yok.
Aslında o ikisini sen al. Ben bu oradakini alacağım.
Bam.
Ya da e, yeni gelen karakter şey yapacağım. E,
Bugün yapar mısınız hesapları?
yaparım.
Oo. Aba. Ben onu öldürsem çok güzel olacak ama o benim işime yarar.
Gel şuradaki yükü al Yasin.
Ben düştüm ya, sana kadar ya. Ama ben sana biraz sonra öldürürüm ya.
Bu karakter çok güzel ya.
Oo benim gel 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 gel.
Oo, o Hank'i öldürürüz. Hank öldürür. Yasin kaç geldi?
Ama ağzımdan bıraktı bizim ayağım değil mi? Yirmi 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 yirmi.
Hadi.
Sen oradan ben buradan. Bu arada yeneriz. Adam o.
Tamam öldü. İyi iyi iyi. Hadi lan.
Hadi lan inşallah yeneriz arkadaşlar ya. Biraz tutmamız fazla da.
Burada dur dur dur. O gelsin o gelsin. Saldır.
Hayırdır hayırdır.
Arkadaşlar iyiydi. Kolaydı.
Başla Tekrar oyna.
Kolaydı. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar e, bu videomuza on like gelirse öbür video söylediğimiz gibi kuzenimle e, Grain oynayacağız. Yani G M M siz de yükleyip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
İkili oyun arkadaşlarınızla beraber oynama oyunu var.
Yani galiba beş altı kişi oyuna girebiliyorsunuz.
Çok iyi bir challenge arkadaşlar. Sakın gelmeyi unutmayın
Şey G M M iki galiba çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yasin sen aşağıdakine git.
korkunç olaylarda bir şey edebiliyoruz ya.
Çık onu. Küfür etmesek daha iyi.
Ve ağzımızdan çok atabilir özür dilerim.
Son atlayacak, gel gel bekle.
Ya atlamak ya.
Oo, öldü öldü öldü. İki, iki tane hiper al onları. Kaç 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 kaç. Ben öldüm. Sen kaç sen kaç.
Huu.
Oğlum ne yaptın?
Buraya kadar atamaz. Arkadaşlar biraz internet donuyor pardon.
Hmm. Nasıl nasıl nasıl?
Arkadaşlar benim yanıma da. Arkadaşlar sen de
Ha bu özel güç şeyleri kötü ya. Dünkü, dün çekemedik çünkü bayağı kişi vardı. Çok yapamadık. Bekle ben bunu şeyini yükselteceğim. Arkadaşlar e, yorumlara yazar mısınız? Birazcık altınım var da elmasım işte. Ne alayım buradan? Bir kıyafet, elbise de olabilir. Ya da bir karaktere alabilirim. O zaman videomuza hangisi alırdım.
Sen direkt sendeki bu olsaydı alır mıydın? Direkt.
Arkadaşlar Yasin Kaze'yi almak istiyor. Yani şuradan göstereyim size. Bu abisi bunu alacak. O yüzden benim karakteri izin vermiyor. Biz onu bir gün alacağız arkadaşlar. Ve e, bu karakteri de alıyoruz inşallah. Hadi o zaman videomuz devam edelim videomuza.
Bismillah. Arkadaşlar ya nasıl öldük Allah anlamadım.
Biz online hani olunca yerimizi gösteriyoruz ya.
Ha.
Onda şey yapar mıyız? Yani düştüğümüz yerine böyle acı biber koyuyorlar.
Evet arkadaşlar yaparız ya. Ya da pazar günü yaparız arkadaşlar. Pazar günü olmasın. Ama arkadaşlar ya bize daha çok takip, bize daha çok beğeni takip ederseniz daha çok seviniriz yani.
Bu ikisi bende.
Arkadaşlar arkadaşımız olursa çok güzel oluyor.
Arkadaşlar onun dili öyle oluyor hep ya. Hep bana arka, arkadaş diyor. O yüzden güzel.
Daha da bir daha da
Ne oluyor? Bu son değil mi zaten?
Yok bundan bir tane daha var. Arkadaşlar.
Burada burada Yasin.
Arkadaşlar.
Takım arkadaşı da olacak.
Ya kaç. Abi kaçsana ya. Ama arkadaşlar niye yapıyor?
Sen o soldan git Yasin. Gir o sudan. Bu bende. Kolaydı kolaydı. Çünkü öbür maç güçlere yenildiğimizden dolayı biraz gel böyle.
Çok oyna, çok oyna. Arkadaşlar bu seriyi sekizden otuz bir yapar mıyız?
Kaç?
otuz bir yaptığımızda sekizden otuz bir yaptığımızda ben, ha, ben arkadaşıma atacağım.
Ha seriyi.
Arkadaşım da bunu videolarda paylaşsın. Yani biraz zor olabilir ya. Ama biz bizim için zor kolaydır.
Uğraşsak olur da.
Bizim için zor kolay değil arkadaşlar.
Sen oraya git, ben buradan alacağım.
Kolay da zor da aslında. Oğlum orada orada ya arkada.
Ortada dört tane var değil mi? Yok lan ne dördü? Beş, altı, altı.
Dört tane kaldı, ne diyor?
Bir geldim hepsi patladı. Ortadan çık, ortadan çık. Oğlum bu ne?
Arkadaşlar biliyorsunuz güzel oynayanlar da var ya.
Ha özel gücü var ya. Kaç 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 kaç.
Ya abi yeter ya. Birazdan sonra hepsini yaparım ya. Harbi yeter ya. Mal ya. Ya tamam tamam ben de ben de ben de.
Gel Yasin boş ver. Boş ver. Oğlum bir gelsenize yakınıma. Gelin gel gel bir. Yanıma gelsene bir yanıma yanıma. Oğlum yeter mi?
Ya ondaki şey var ya benim güzel oluyor.
Kaç ya.
Ben burada
Alanı bekleyeceğiz. Alanı bekleyeceğiz. O gelecek şimdi. Oğlum bunun duvar arkasına vuruyor Yasin. Mesela alanı bekleyeceğiz.
ya.
Oo. Tamam öldü öldü öldü. Öldü. Tamam o gıcığım öldü. Bu da gıcık Yasin. Yasin öldü. Bu ne ya? Niye herkes bize giriyor ki?
Harbi ya. Ne yaptın? Ya abi vallahi alacağım ya.
Aa tamam la. Tam iki bin bir bin Şöyle e, kulübü göstereyim istiyorsanız gelin de. Benim kuzenim abisi olduğu için e, o burada değil. Ne kulübü ne ki? L üç kişi yirmi üç. Ben gelebiliyorum.
Bak.
Ben bu kulübe gelebiliyorum.
Gel.
Hmm.
En fazla Baran mı?
Ya Baran hesabı değil ki bu.
Ha.
Devam edelim süremiz.
Arkadaşlar Baran'ın hesabını.
O Baran değil, arkadaşının
Arkadaşlar ben emeğimle kazandım. seksen dört oyuncu yaptım. Ben her şeyi kırmızı seçtim.
ben arkadaşlar bu hesabın ismini ablam yaptı. Ben hep kastım. İsmini değiştirmeme izin vermiyor.
Ya ama arkadaşım Ya kazandıktan tekrar kuzenime vermesi gerekiyor. Kuzenim de bu hesabın uğraşmak için tekrar açtığını ben de biliyorum. Arkadaşım da biliyor. Doğrusuyla bu arkadaşın hesabı olması lazım.
Ortaya her aldığımızda bize kilitlenmiyorlar.
Burada saklanıyorum ben.
Gel lan tak tak tak. Bam bam bam.
Korkma. Arkadaşlar korktuğunu herkes biliyor. Korktuklarını herkes biliyor arkadaşlar. Evet.
Al onu adam açmış. Sonra yanına tamam.
Bu maçımız kolaydı. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Arkadaşlar. Güzel. Tekrar oyna.
Bu maç bayağı konuştuk ya.
Evet iyiydi.
Konuşmadan bayağı geçti zaman.
Soru. Evet arkadaşlar. Ben beynimle
İnşallah videomuz keşfete düşer.
İnşallah. Aa, ben benim eski telefonumda çok güzel şeylerim vardı, fotoğraflarım vardı. Ben hepsini servise bıraktım ama yani özür dilerim arkadaşlar.
Yasin öldüm ya.
Arkadaşlar ya. Ben de burada bekliyorum.
Oo, bak bu beni öldürecek. Oo, oo, lanet olsun. Ne olur bunlar senin peşinden gittiler. Ne olur kaç. Yasin son geliyor. Yasin. Direkt öldürdü. Hop. Gösterme. Sakın gösterme. Yasin. Hadi. Çık yukarı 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 yukarı. Nasıl yanmayacak ama. Kaç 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 kaç. Ne olur ne olur görmeyin. Oo. O yük ne? O yük ne?
Öldürsün
Böyle durayım ki yanıma gelsin onu. Oo, lanet olsun. Tamam artı aldık. Güçler geldi, ona rağmen ikinci olduk.
Çok kolay
kırk savaş kazanı açacağım. O zaman iki tur daha atacağız. Arkadaşlar süremiz yetmiyor. O yüzden e, iki maç atıp çıkacağız. E, o kırk maç kazanı yapmak istiyorum.
Ben onu
Bu karakter çok güzel ya.
Ben sevdim ama benim o adam daha iyi, kar daha iyi.
Nasıl orta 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 orta. Bas bas bas.
Ya adamın çok iyi ama
Hop hop.
aldım bunu.
Tamam, ortaya da kazandı.
Süremiz de yok.
Bak beni izle. Yasin başkasının şeyi bile izlese sen de sanki seni izliyor gibi öyle oluyor.
Aa. Hadi git bana. O arkadaşlar bir canla kazandı. Kit var arkadaşlar, kit var, kit var.
Oo. Nasıl oradan gitsene. Git oradan, git oradan. Ben bu, bu adama gittim.
Oo.
Tak. Sık.
Ne var arkadaşlar? Kit var arkadaşlar, kit var. Arkama çıktım. Kitin özel gücü var.
Kit nerede? Gelsin geliyor.
Özel gücü var da yani değil ama.
Nasıl nasıl nasıl?
Abo. Şerefsiz var ya. Hadi arkadaşlar beni lütfen süpere girsin. İki. Bir. Gelin la.
Tam bu bitti.
Seni tutamıyorum ya. Kazanı.
Sen öldün mü?
Öldüm ya. Lütfen sana sana can kazandı. Bir takla ne koyalım ben? Sana söylüyorum.
Oh. Oh. Oh.
Bir. Tamam ben bunu öldürüyorum. Benim için ne etmeyin lan? Alırız sakın lan bana. Aha adam öldürdü.
Ben kazandım.
Hadi ben seni öldürmem lazım. Üç bir öldürür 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 kazanıyor. Oo! Sizin için ne etmeli lan?
Dal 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 dal.
Olur olursa oo çok kolay arkadaşlar.
Kolaydı.
Çok kolaydı.
Ee, şimdi on dört dakika oldu. Bu son maç arkadaşlar. O zaman bu maç inşallah kazanırız.
Evet arkadaşlar.
Kazanmasak bile e, ikinci, üçüncü olalım.
Ya arkadaşlar ben, ben takipçilerimi çok seviyorum ama beni takip etmeyenleri de ben kendi gönlüme bırakıyorum.
Seviyorum.
Onları da
Arkadaşlar videomuzu e, ilk videomuzu elli sekiz kişi izlemişsiniz. E, bari iki kişi daha like atsa on like olacaktı. Ne olur iki kişi daha like atsın lütfen.
like atanlar bir daha like atmayı sakın unutmasın arkadaşlar. Biz her zaman buradayız arkadaşlar. Ne isterseniz söyleyin. Söyleyin biz yaparız. Tamam ben öldüm.
Nasıl?
Öldüm.
O duvardan gelse öldürürüm ha. Bak.
Geliyor. Öldüremezsiniz bunu. Arkadaşlar ne öldüremezsiniz bunu.
Tamam bu maç, bu maç sondu.
Keşke bunu da kazansaydık.
O zaman bu, bu videomuzu e, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videomuz güzelse güzel değil. E, yarın videosu gelmek için ya yarın da video gelecek. Ne olur video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.